Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Sirac'ın güzel birlikte Short Life oynayacağız. Yani hayat kısa, yolumuz uzun, dünya ani, ölüm yok tam tersi, dünya fani. Evet, söyleyemiyorum. Evet, ellerimi de niye böyle yapıyorum bilmiyorum. Her seferinde böyle yapıyorum. Montajda diyorum ki geri zekalı niye elini böyle yapıyorsun diyorum. Evet, burayı da sansürledim. Evet, burada marka logosu vardı. Eğer 100.000 dolara verirlerse burayı açarım, evet. <laughs> Evet. Evet, neyse şimdi videomuza geçelim ve oyuna geldik. Evet, play deyip başlıyoruz. Bunun adı ne olsun? Bence bu karakterin adı Kebapçı Hüsnü olsun. Karakterin adı Kebapçı Hüsnü olsun. Ne yapıyoruz abi? Oyun Happy Wheels'a benziyor biraz. Videolarını izledim. Böbrekler uçuşuyor havalarda ve yıldız. Bu ne? Mayın mı bu? Ne bu? Öldük. Evet demiştim. Restart, restart, restart. Yapacağım lan. Oyun Happy Wheels'a benziyor hakikaten. Lan. Lan lan öldük lan gene. Hadi lan, hadi koş lan. Bu ne? Yürü git buradan, koş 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 koş. Tamam, yıldızı kap, yıldızı kap. Yürü git lan ımık mayını. Hayır dur, bekle bekle bekle. Ne oldu? Kaç kaç. Ananı. Zıpla lan. Bir şey alıp lan lan <laughs> nasıl yere düştü. <laughs> Çok komik düştü lan. Bir şey tutabiliyor muyuz lan Happy Wheels'teki gibi? Z'ye falan bassam ok olmuyor. Bu ne? Burada eğilip geçeceğiz. Bize şey fırlatabilir ama bunu almamız lazım. Tamam. Tamam ve ilk bölümü geçtik. Abi 3 yıldız aldık. Ve şimdi ikinci levele geldik. Level 2. Bu sefer kaç yıldız alacağız? Jump over, jump over. Yani over ne demekti? Over hangi over? Overlay, evet, buradan üstünden zıpla diyor. Bunun üstüne mi basayım? Basayım üstüne. Hiçbir şey. Ananı! <laughs> Nasıl patladı lan? Hadi lan, hadi kaçıyoruz. Yürü git lan ananı. Ya abi buradan hızlı kaçmamız lazım. Dur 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 dur. Hızlı kaçacağım. Yürü git buradan. Kaç kaç kaç. Tamam abi, dikkat dikkat dikkat. Lan hayır hayır. Ananız. Ya bak. Terbiyesiz testere. Buradan subliminal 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 ne lan? Stop. Niye stop? Ha, bunu bekliyoruz. Yürü git buradan. Tamam. Üstümüze bir şey. Bunu nasıl alacağız? Lan lan lan, hayır hayır. Oh, son anda kurtuldum lan. Evade cannon ball bilmem ne. O bundan da kurtulduk. Ananı. Oha oha. Eğil eğil eğil. Böyle mi geçmemiz lazım bunu? Nasıl geçeceğiz? Aynen aynen böyle geçeceğiz. Bu ne? Bak bir şey çıkmasın lan bunun içinden. Ha yok, tamam. This away. Burada ne var? Zıplayayım mı? Allahu Ekber. Hayır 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 hayır. Ha tamam tamam tamam. Doğru yoldayız galiba. Bu ne?
Kalk lan ayağa. Kebapçı Hüsnü. Bu çok iyi kebap yaptığı için buna tuzak kurmuşlar. Dükkana gidip dükkanı açamasın ve kebap yapamasın diye. Kanka şimdi burada ne olacak? Şimdi ben buraya gireceğim, ne olacak? Ölmek istemiyorum lan, o kadar geldim. Ananı! Ve win. Awesome, awesome. 3 yıldız aldık, mükemmel. Şimdi continue deyip 3. şeysiye geçiyoruz. Şeysi level. 3. şeysi level, evet. 3. şeysi level. Level 3'e geldik, ne olacak şimdi, ne yapacağız? Buraya geliyoruz herhalde. Aynen, asansör götür lan beni, terbiyesiz. Zıpla. Oha bak bak. Ha, sana ihtiyacım kalmadı artık. Lanet olası. Ananı. Hayır hayır, kafam oraya çarpmasın. Lan 2 saattir mouse burada duruyormuş lan galiba. Pü. Hü mü pü mü anlaşılmadı değil mi? Evet. Çünkü pü dedim. Haha. Neyse şimdi ne yapıyoruz? Böyle altından mı geçelim kanka yalnız? Ne çakala bak. Çakal oyuna bak. Ben geçerken bu aşağı doğru geliyor. Hayır hayır, patlayacak mısın? Nasıl patlayacaksın? Patla lan. Patla lan. Hadi pat. Aa, bizim bu yıldızı almamız lazım. Tam alabiliriz artık. Patladı. Nasıl geçeceğim buradan? <laughs> Sümük gibi yere yapıştı. Çık lan buradan. Gel buraya, yıldızı alalım. Tamam artık burada işimiz kalmıyor. 3 yıldız aldık. Yok 2, 1 yıldız aldık. Level 3'teyiz. Hadi testere geliyor gene. Zıpla geç. Kanka bizi bunun götürmesi lazım galiba. Hayır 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 hayır. Bunun içine girmemiz lazım, evet. Hadi hadi götür lan beni, terbiyesiz. Hayır ananı ya. Öldük, şuna bak. Evet bu sefer geçeceğim. Bu sefer bu lanet oyuna geçeceğim. Kebapçı Hüsnü'nün önünde kimse duramayacak. Evet. Hadi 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 hızlı çıkar lan bizi buradan. Lan lan ya. Ya bu ne oğlum ya, şuna bak. Lan uzaya çıkarıyor bizi. Oha burada şey var. Ananı. Oha orada yıldız varmış. Orada yıldız varmış. Bu sefer yapacağım lan. Çık lan buradan. Yıldızları da alacağım, yapacağım da. Hadi kebapçı Hüsnü yukarı çıkar. Hadi yukarı çıkar. Hayır hayır hayır. Kalk ayağa kalk ayağa, yoksa ölürüz. Dikene çarparız. Yukarıda diken var. Al bunu ve kaç. Tam. Bu ne lan böyle? Bu ne lan? Bug'a girdi lan herhalde. Heh tam buradan geçtik. Bunu at at, kaç yapacağım. Ölmek iste. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam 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 tamam. Buradan zıpla. Tamam geçtik. Buradaki yıldızı da alalım ve buradan zıplayalım. Şimdi burada ne vardı? Burada testere vardı. Testere vardı burada. Bu bir şey yarıyor muydu? Bak testerenin sesi gelmeye başladı. Ha burada. Ha bak buna gelmek istemiyorum. Zıpla. Hayır hayır. Tamam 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 tamam. Burada buraya gelmiştik. Tamam şimdi bu götürüyor bizi. Tamam tamam hadi sakin sakin sakin.
Hayır, stop diyor, stop diyor. Burada stop dedi. Bunu almamız lazım, tamam. Üçüncü yıldızı aldık ama stop dedi. Burada da nereye gideceğiz? Üstüne çıkmamız lazım. Kanka diken miken varsa ölürsem ağlarım bak. Nereye götürüyorsun lan bizi? Ha tamam, tam buraya götürdü. Ve sonunda bir 3. levelde geçtik. Kaç skor vereceksin? New Hero Unlocked. 12.300 skor diyor. Continue. Hepsini 3 yıldızla bitiriyorum. Level 4. 4. levele geldik. Şimdi burada ne var? Kanka. Hadi kebapçı Hüsnü. Kebapçı Hüsnü'yü ananı. Kanka kebapçı Hüsnü yalnız bunu alıp kaçması lazım. Şimdi ne yapacağız? Ha, bu bizi yukarı çıkarıyor. Koş kebapçı Hüsnü, koş. Kebapçı Hüsnü. Burada ne var lan böyle? Aa bak bu. Ananı ha! Ananı. Korktum lan. Lan ayağımızı kopardı. Terbiyesize bak, kaç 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 kaç. Gözünden şey çıkarıyormuş gibi. Lazer atıyormuş gibi gözüküyor şu an. Kebapçı Hüsnü. Ayağa kalksana Hüsnü. Ayağa kalkamıyor bu kebapçı Hüsnü. Kaldı kebapçı Hüsnü'yü bu hale getirenler var ya. Terbiyesizler. Hepsinin hesabını soracağız. Hızlı hadi hadi hadi. Kebapçı Hüsnü yollarda. Patlasanız lan, patlamıyorlar. Kaç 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 kaç. Yukarı çıkar yukarı. Hadi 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 hadi. Lan hayır hayır. Eğil eğil eğil. Hayır, geçme geçme geçme, kapanacak kapanacak. Din din 300 500 300 300 300 300. Koş koş. Koş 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 koş. Tamam. Burada mayın gibi bir şey vardı lan. Ne vardı burada? Ha, bu şey vardı. Tamam, burayı da geçtik. Burayı da eğil geç, eğil geç. Ananı hayır hayır. Hayır koş. O kapanacak diye çok korkuyorum bak. Ne dedim? O biz oradayken kapansaydı ölmüştük. Kebapçı Hüsnü'nün böbreklerinden kebap yapmışlardı şimdiye. Hayır hayır hayır, tamam tamam, burada dikkatli olmamız lazım. Lan gel top buraya. Topu nasıl kullanacağım ben? Hangi tuşa basmam gerekiyor? Git oradan, git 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 git. Oha. Çok şiddetli patladı lan. Kanka. Koş koş kebapçı koş. Kanka buradan nasıl zıplayacağız? Long long jump diyor. Geriden gelelim, öyle zıplayalım. Allahu Ekber. Yok tam bir şey olmadı, bir şey olmadı. Yastık mı lan bunlar, ne lan böyle? Koş koş koş. Win. Ve win. Mükemmel, ben proyum ya, ben Happy Wheels'ın da prosuydum. Hayat Kısa oyun da prosuyum. Bu da bir Happy Wheels sayılabilir. Ve level 5 açıldı. Level 5'i de oynayalım. Hepsini 3 yıldızla tamamlıyoruz. Bu ne böyle? Ananı. Korktum. Stay here. Burada kal diyor.
Nasıl bağırıyor? Aa diye. Kanka bu burada durmamız lazım galiba. Aynen. Bu yoldan diyor. Bu yoldan git diyor. Lan ne yapacağız? Eğil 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 geç. Bir de patlayacakmış gibi duruyor ya bak. Buradan nasıl geçeceğim lan ben? İkisi de aynı anda kapanıyor. Hızlı hızlı geçmemiz lazım. Al geç ya, proyum ben. Kanka şimdi bu kötü. Buradan nasıl geçeceğiz? Zıpla lan. Kaç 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 kaç. Tamam. Aa bak buradan korkuyorum. Bunun üstünde durmamız lazım. Aynen. Abi buraya girersek var ya, hayatımız kayar. Bu sefer tekte geçmem lazım. Bu sefer bir pro olarak tekte geçeceğim. Aa ananı satayım. Kaç. Ananı. Ya. Abi bak koş koş. Ananı. Hayır hayır. Tamam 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 tamam. Geçtim. Korkuyordum oradan. Bu yıldızı alayım mı? Hiç riske gireyim mi? Riske gireyim mi? Tamam, riske girmedik. Girdik aslında. Ve win. 3 yıldız, hep 3 yıldızla tamamlıyorum. Çünkü ben proyum. Continue. Kaçıncı levele geldik? 6. levele falan gelmemiz lazım aynen. Tamam, daha kaç level var? 16 level varmış. Evet, 6. leveli de oynayalım. Hatta 7'yi de oynayalım. 6. levele geldik ve burada böyle bir şey var. Hayır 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 hayır. Geç buradan, tamam. Bu çekmeceye bir telefon bildirim ne geldi lan? Terbiyesizler, ne yazıyorsunuz? Videodayız burada. Aa bomba bomba bomba. Hayır hayır hayır, tamam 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 tamam. Ha, patladı o bomba. Bak bu ananı. Şuna bak. Tamam, burayı geçtik. Bak burası çok kötü, burada durduk. Çok kötü yer burası ya. Burada ölmek istemiyorum. Bak bu açılsın. Geçeceğiz. Tamam tamam geçtik. Ananı! Korktum lan. Hayır, eğil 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 eğil, kafamıza gelmesin. Lan hayır hayır hayır. Kalk kalk, kaç. Kaç şuradan. Ha tamam. Ok girdi ama olsun. Hayattayız gene. Geçtik burada. Aa burası bak çok zor ya burası buradan. Kaç kaç kaç. Hay patlama. Ya öldüm lan. Ya nasıl geçeceğim orayı? Orayı nasıl geçeceğim? İki tane var orada ya. Tamam, burayı da geçtik ve kanka bak buradan çok korkuyorum. Bence biz burayı böyle gelelim, patlamaya yakınken kaçalım. Aynen aynen aynen. İşe yaradı. Vur kaç taktiği. Tam buradan da geçiyoruz. Zıpla. Hayır hayır bak. Bak az kalsın ölecek, böbreklerimizi koparacaklardı bizim. Nasıl geçmemiz lazım burayı lan? Bu böyle gelecek. Ve bununla beraber geçmemiz lazım. Aynen tamam. Şimdi bak bomba bomba gelmesin var ya, ağlarım. Tam burada bekle diyor. Win. Awesome win. Yes. Tam proyum bu oyunu. New hero unlocked. Continue diyelim. Buralara geçtik. Hero. Hero ne?
Oo, burada kahramanlar varmış. Hero'lar varmış. Bunları bilmiyordum ama ben bununla oynayacağım. Bunun adı Kebapçı Hüsnü çünkü. Ve beni izlediğiniz için teşekkürler. Beni izlediğiniz teşekkürler arkadaşlar. Bayağı mükemmeldi. Kebapçı Hüsnü'nün şeysi, evet. Kebapçı Hüsnü'yü kebaplarından alıkoymaya çalışıyorlardı. Ve bu yüzden de bu oyunun adı Short Life. Yani bu da demek oluyor ki kebapların... Hayır, çok saçmaladım, evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bayağı mükemmel oydu. Evet, bunu daha fazla Short Life gelmek istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olup bize katılmayı unutmayın. Evet. Hoşçakalın. Evet, burada tesbih var. Şey yapacaktım. Hayat kısa yiyen falan diyecektim ama unuttum demeyi. O yüzden şimdi diyorum. Hayat kısa yiyenler. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Abi tesbih bile sallayamıyorum. Evet, hayat kısa. Hoşçakalın. Ve bay bay. Evet, bay bay.